Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Etik Hacker olma seminerini sizlere tanıtacağız. Uplanter nokta com online eğitim platformumuz üzerinde beş Ekim saat on dokuz sıfır sıfır itibariyle Etik Hacker olma semineri düzenliyoruz. Bu seminere kayıt olmak için uplanter nokta com slash kurs slash etik hacker olma semineri linkinden kaydınızı yapabilirsiniz. Açıklamadaki linkten arkadaşlar kaydınızı yapın. Aynı zamanda açıklamadaki linkte seminere ait bir WhatsApp grubumuz da var. O WhatsApp grubuna da gelin. Çünkü seminer hakkında duyurular vesaire o WhatsApp grubundan yapılacak. Seminer sonunda müthiş hediyeler ve müthiş fırsatlar olacak arkadaşlar. Ee, bunun dışında seminer ile siber dünyaya giriş yapacak ve bir etik hacker olma yolunda ilk adımınızı atmış olacaksınız. Seminer tam üç saat sürecek, yani yüz seksen dakika arkadaşlar. Bu süre boyunca da bir etik hacker'ın bilmesi gereken tüm becerileri öğreniyor olacaksınız. Şimdi hemen seminere kaydınızı yapın ve seminer zamanını bekleyin. Ee, hem WhatsApp grubuna gelin hem de aynı şekilde seminere buradan kaydınızı yapın arkadaşlar. Açıklamadaki linklerden hem WhatsApp grubuna gelebilir hem de seminere kaydınızı yapabilirsiniz.